Merhaba sevgili öğrenciler ve bilim meraklısı yetişkinler. Mucit Laboratuvarı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte tuzaklı labirent deneyini oluşturacağız. Bu videoda sizlerle mıknatıslarla ilgili eğlenceli bir deney yapacağız. Kullanacağımız malzemeler: metal ataş, plastik ataş, alüminyum parçası, ahşap bir zemin, iki adet mıknatıs ve ip. İlk olarak mıknatısın hangi maddelerle etkileşime girdiğini keşfedelim. Mıknatısın bir tanesini elimize alıp sırasıyla masanın üzerindeki malzemelere yaklaştıralım. Alüminyum parçasını yaklaştırdığımızda çekmedi. Plastik ataşı yaklaştırdığımızda çekmedi. Fakat metal ataşı yaklaştırdığımızda çektiğini görüyoruz. Gördüğümüz gibi mıknatıs plastik ataş ve alüminyum parçasını çekmedi. Mıknatısın bazı malzemeleri çekmemesinin nedeni bu malzemelerin yapısında mıknatısın çekebileceği maddelerin bulunmamasından kaynaklanır. Mıknatıs yapısında demir, nikel, kobalt olan maddeleri çeker. Şimdi oyunumuza geçelim. Oyunu ilk olarak birinci seviyede oynayalım. Metal ataşları ahşap zemin üzerindeki bir yazan boşluklara takalım. Daha sonra iki mıknatıs arasındaki etkileşimi inceleyelim ve mıknatıs labirentte nasıl ilerleteceğimize karar verelim. Ben mıknatısların birbirini ittiği yöntemi tercih ettim. Mıknatısın bir tanesini başlangıç noktasına koyalım ve tuzaklara yakalanmadan bitiş noktasına ulaştırmaya çalışalım. Eğer benim gibi tuzağa yakalanırsanız mıknatısı başlangıç noktasına tekrar getirip oyuna yeniden başlamalısınız. Oyuna üç defa başlama hakkınız olduğunu unutmayın. Ben bu zeminle oynanabilecek daha kolay bir yöntemle de karşınızdayım. Mıknatısın bir yüzünü üstüne, diğer yüzünü altına çekebilecek şekilde yerleştiriyorum. Ardından altından hareket ettirerek başlangıç noktasından başlıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Hiç ataçlara takılmadan bitiş noktasına ulaştırdım. Siz de bu şekilde oyunu ikinci yöntemiyle deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kitabımızda bulunan sıra sizde kısmı için size bir ipucu veriyorum. İpi mıknatısa bağlıyorum. Ardından mıknatıs ve ipi bir balık avlama oyununa çevirebiliyorum. Hazır mısınız? Haydi tutalım balıkları.
Gördüğünüz gibi ne kadar çok balık yakaladım. Sizin için de keyifli oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.